Bugün ilk oyun videomuzda sizlerle birlikteyiz. Şu anda oynadığım oyunun adı Lego Mighty Micros. Aşağıdaki açıklamalar kısmında ve videonun adında da zaten bunu yazacağım. Bu normalde ikinci bölüm olacaktı şu anda. Şu anda şöyle 4 tane karakterim var arkadaşlar. Ama ben yanlışlıkla videoyu fazla uzun tuttum ve yükleyemedim. İkiye bölüp de yükleyemedim arkadaşlar. Maalesef. Hemen başlayalım. Şöyle oyunda 4 tane karakterim var. Hemen uzatmak istemiyorum. Hepsiyle birer tur atacağım. Oyunun böyle 3 tane menüsü var. Hemen oyunu tanıtmak istiyorum. 3 tane videosu olacak. Hemen şöyle. En kısası hangisi? Hemen size izletmek <laughs> istiyorum. En kısası hangisi ise buymuş. Şöyle animasyonlar var içinde. 5-10 dakikalıklar da var. Pardon, en fazla 6 dakikalık var. Arkadaşlar böyle güzel animasyonlar var Lego. Arkadaşlar onlar da o benim şurada gözüken şey de. Hadi. Aha, kasıldı. O zaman geri dönelim. Burada böyle 3 tane menümüz var. Bir tane böyle. Bir tane kişi seçme de böyle. Oyunda kaç tane var bakalım. 9 tane, 10 tane. 13 tane karakterimiz mevcut oyunda. Hemen başlamak istiyorum. Videoyu uzun tutmama gerek ve şimdiden 2 dakika olmuş. Ben şok. Arkadaşlar bir tane daha video attım. Onu lütfen izleyin. Onu da hani arka arka çektim ama onu siz Perşembe günü izleyeceksiniz. Herhalde veya bugün izleyeceksiniz veya pardon, ben bu videoyu Perşembe günü atacağım size. Lütfen attığım zaman izleyin o videoyu da. İzlemediyseniz yarın. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şurada silahımız mevcut. Dondurma var Joker'de. Ve oyunun uçma eki var arkadaşlar. Şu anda şurada bastığım şu zıplama tuşu arkadaşlar. Şöyle bakın zıplıyor sürekli. Basınca hack'i buldum. Zıplıyor sürekli. Bakın gölgemiz nerede? Biz neredeyiz? Böyle yön de verebiliyoruz. Ama çok ses çıkarıyor ve ben de bu yüzden kapatacağım hemen.
Her karakterle birer tur atıp kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar videoyu. Maalesef 10 dakikadan uzun tutamam. Arkadaşlar burada topladığımız paralarla hediye açıyoruz. Her zaman içinden güzel şey çıkmıyor. Bazen hiçbir şey çıkmıyor. Bazen de oyunda kullanmak için yeni adamlarımız oluyor. Hemen düşmanımız nerede? Flash. Üzgünüm Flash. Ama seni yenmem gerek. Dondurmayla artık süper kahraman nasıl yenmeyi düşünüyorlarsa. Hemen sürekli basalım. Hemen arkadaşlar ilk turumuzu bitirdik. 4 tane tur atacağım arkadaşlar. 3 tane videodan olacak bu serimiz. 10 dakika, 10 dakika, 10 dakika, 30 dakika olacak. Üçüncü videomuzda da arkadaşlar bu da ilk hatalı şeyimden. Burada da adam çıkacak. Arkadaşlar ilk hatalı videomdan Wonder Woman. Why? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane maç şurada. Mobilden gördüğünüz gibi 2 dakika sürüyor. Hepsini yetiştiremesem bile hemen eskileri yapıp kullanacağım. Olmadı Wonder Woman'ı sonraki bölüme atarım. Hemen acele etmem gerek. Hadi. Arkadaşlar bir de videolarımda gözlük takayım mı? Şöyle gözlük takayım mı? Yoksa takmayayım mı? Onu da aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Çok tatlılar arkadaşlar. Baksanıza şunlara, minik minik. Minnacıklar. Batman'e bak. Sadece üstünde logosu ve kemeri var. Normalde karın kasları oluyor. Osuruk sesi de çıkarıyor arkadaşlar. Geylik sesi ve osuruk sesi var. <laughs> Aa, ne oldu lan? Arkadaşlar gördünüz mü bug'ı? Köprüden gidiyordum, köprünün içinden düştüm. İçine aldı beni. Arkadaşlar oha. Hadi. Aha yine oldu. Dümdüz gidiyordum ben. Arkadaşlar böyle güçleri var. Orada gördüğünüz gibi. Batman işareti var. Sürekli hack'i kullanarak öyle onları da geçebiliyorsunuz. Hayır. Hemen seni yenmem gerek Killer Mask. Katil böcek midir? Nesin? Hadi lan.
Arkadaşlar böyle serimiz 4, 3 veya 4 tane olacak. 5 bile olabilir belki. Tüm karakterleri denemek için. Çünkü ben tüm karakterleri videoda almayacağım. Çünkü çok uzar. Ben onun dışında 3 tane bölüm dışında 2 tane bölüm için tüm karakterleri alırım. Videolarımı izlerim hangi karakterleri gösterip göstermediğimi. Hemen 6 dakika olmuş bile. Yok artık. Hemen şurada Wonder Woman'ın aracına bakmak istiyorum. Görünmez jeti sözde bu. Ama görünmez değil, bu görünüyor basbayağı. Batman'le oynayıp şimdi Superman'le daha sonra Wonder Woman'a geçeceğim. Süper kahraman. Aynen. Sırayla gideceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle sıraya doğru gideceğim. Superman de var. Bir arkadaşlar şuradaki karakterimiz değişiyor. Bakın. Wonder Woman olunca bu. Killer Moth, Joker ve Batman oluyor. Hemen Superman'le Superman vs Joker. Batman diyeceğimi sandın değil mi? Hey sen. Sana diyorum. Batman diyeceğimi sandın değil mi? Superman vs Batman diyeceğimi sandın değil mi? Ama öyle demedim. Çünkü bu bir oyun maalesef. Keşke gerçek olsa böyle şeyler, düşünsenize. Öyle her yerde gidiyorsunuz, bebek arabalı Batman çıkıyor. Çok garip olurdu. Gidiyorsunuz öyle bebek Flash vs bebek Bane çıkıyor öyle. Çok tatlılar, baksanıza arkadaşlar şunların tiplerine. Joker'e bak, bana ne diyor, ağacı kırıyor. Hadi. Facecam var bir de. Mobizen kullanıyorum arkadaşlar ben. Çünkü telefondan çekerim. Başka ne kullanabilirim ki bilmiyorum. Hadi hadi. Hey hadi arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl uçtuk ama? Superman'le çok havalı bir şekilde, cool bir şekilde yaptık yapacağımızı. Bir de videonun sonunda bu bebek araçlardan iki tanesi bende var ama biri kayboldu. Bir tanesi size göstereceğim. Hadi. Superman'in silahını aldık şöyle. Şöyle gücünü kullanalım. Ve kullandık gördüğünüz gibi. Hadi gel lan Joker. Şuraya silahımız duruyor arkadaşlar şöyle. Hadi hayır hayır hayır. Hadi hadi hadi. Hadi arkadaşlar alabiliriz. 9 dakika olmuş, aman Allah'ım. Arkadaşlar 15 dakikadan uzun video çekemem, yasak. YouTube'un yasağı.
O zaman arkadaşlar Killer Moth'la Wonder Woman'ı bir sonraki bölümde yapacağız ve buradan adam çıkarsa o adamı da. Ama adam çıkmayacak. Bizarro arkadaşlar. Sonraki bölümde bu 3 karakter deniyoruz. Zaten bir 10 dakikada 3 tane karakter deneyebilirim. Hemen arkadaşlar karakterlerimizin özetini yapalım. 10 dakika süremiz var. Birkaç saniyemiz kaldı arkadaşlar. Şöyle. Bizarro arkadaşlar Superman'in tersi bakın. Superman'de şu arkadaki Rambo, ay şu çizgi var. Yumruklar var ve şu Superman logosunun olduğu yer var. Bizarro'da hepsi tam tersi. Engelli Bizarro. Tipe bak. Arkadaşlar süremiz dolmuş. O zaman hepinize görüşürüz ve bay bay.